Sana bir hikaye anlatacağım. Henüz sonu yazılmamış bir hikaye. Sonrasında kararı sen vereceksin.
Life and Death Productions.
İnan kalmadı hissiyat falan yalan. İnan aydınlanmadı gerçekler hepsi talan. Şimdi vazgeç dedi geçen yıllar gibi. Tüm mücadelem söyle ne içindi? Misafirdim, şimdi oturduğum evin sahibi. Yeter mi? Daha kaç görev gerekli? Unuttum, gerçekten istediğim neydi? Şimdi soruyorum, para pul ne getirdi? Söyle hadi biter mi kavgam? Pamuk ipliği hayat, kör kurşuna kurban. Giderim diye ilk kurşunu sıkan,ya ben olursam?
Life and Death Productions.
Yedim beynimi, kendimi bitirdim. Bir kadeh şarap ile el ayak çekildi. Herkes kendi halinde ama ben değildim. Hayat sürüyor ama benim değildi. Bir masadayım, git gellerle dolu her yanım. Hafif çakır kafam ama ben içine kusandım. İşin sonu neye vardı? Yazdıklarımda sır kaldı. Şimdi tuzlu gözlerim, kavrulan sadece yanaklarım. Söyle hadi biter mi kavgam? Pamuk ipliği hayat, kör kurşuna kurban. Giderim diye ilk kurşunu sıkan,ya ben olursam?
Life and Death Productions.